Değil gerçekten git her nereye istersen.
Yamulana kadar ilk bayılan öder. Çekemeyen eve yalnız döner.
Umurumda değil gerçekten, git her nereye istersen.
Yamulana kadar ilk bayılan öder. Çekemeyen eve yalnız döner. Cindy bebek gibi kız ve ben yanında modelse hırsız. Şaşırır her puş, dayar olur tikiler. Ben ayaklı gün gören yanımdaki etiler. Taktikler ve harbi tripler. Cephane gibi ev mama ama kriminal. Sürdürüyor hayatımı kara para köşeler. Modumuzu düşürmeden çabuk ara bir şeyler. Piyango yaşantım film gibi 18 artı. Göğsüm değil dosya kabardı. Hızlı da olsaydın ah yakalardın beni. Tutamıyorum artık düşüncemi. İstemiyor göt verenler harbi sevinmemi. Bakışları korku dolu, fazla çekinceli. Hayır işi yapmıyorum, aramayın beni.